Arkadaşlar merhaba. Meva sen de merhaba de.
Merhaba.
Şimdi biz tahta kule denge oyunu oynayacağız.
Evet.
Hadi açalım mı Mevacığım?
Evet.
Hadi bakalım. Dökebilirsin kızım. Hadi şimdi ablayla beraber dizin.
Ben anladım hemen böyle.
Tamam, sen ablaya ver. Abla yapsın o zaman.
Ben yapacağım bunu.
Tamam, sen de koy. Ablanın koyduğu yere koy sen de.
Tamam, ben onu yaptım. Böyle açık. Hey, ben de hocam.
Tamam, aferin.
Hey, ben de dürüst olacağım ya. Onu ben yoğurdum.
Tamam, sen koy, abla düzeltir onları.
Tamam. Böyle.
Evet.
Hey, ben yaptım. Ben kaybedince. Sakın deca almışım bunda. Hayır, böyle. Sana toydum.
Biraz yamuk mu oldu ne?
Altında. Altında.
Tamam, diğerlerini de koyun, ondan sonra düzeltin.
Sen düz. Ben Charlie bebeklerimiz.
Otur Mevacığım. Hadi.
Hangisi çıkmıyorsa dayabiliyoruz, değil mi?
Evet. Hanginiz düşürürse o kaybedecek.
Dayabiliyoruz. Acı ceza var mı?
Ceza? Ceza yok.
Ne cezası yapıyoruz?
Cezasız yapalım.
İlk önce ben başlayayım.
Tamam, düzelt şimdi onu biraz.
Hey, bu.
Mevacığım sen bırak da abla düzeltsin kızım.
Ay, ben şunu düzelttim.
Ha tamam.
Ama kesinlikle buradan çekmek yok. Değil mi?
Ablam düzeltiyorum derken daha da yamulttu.
<laughs> Bu da altı açın.
Hadi bakalım at Meva zarı. Bakalım kim büyük atacak.
Ne geldi?
Hop. Aşağıya düştü kızım. Bir daha at.
Ne geldi? Ha?
Bir daha at kızım.
Aldım. Aldım da işte.
Bilmiyorum ki, görmedim. Bir daha at masanın üzerine.
Aşağı bunu da işte.
Kızım bir daha at yavrum. O yere düştü ya. Kaç geldi? 4 geldi. Ablası sen at şimdi.
Niye çekmiyor?
Hı, abla bir attı. Meva başlıyor. Hadi bakalım.
Çekin be.
Tamam zarı bırak. Tamam zarı bırak. Şimdi artık başlıyorsun.
Altından en dolar.
Hı, kolay yerden başladın. Ablası sıra sende.
Hadi düşüreceğim.
Bakalım hanginiz düşürecek? Kim kazanacak bakalım.
En dolarlarından buluyorum bak.
Bence Meva kazanacak.
Bunu Hı?
Hadi Meva. Hadi sende sıra.
Evet.
Aferin. Yavaş dikkatli koy.
Ben bunu çektim, bunu çektim, bunu çektim, bunu çektim.
Tamam ellemesen abla da sıra.
Ben sadece 3 tane çektim bunları. Bunları ben aşağılamanları çektim şimdi. Ben de.
Evet abla da yaptı. Sıra sende.
Ben kendi oynayabilir miyim?
Hadi devam et.
<laughs> Ben tulayı açıyorum şimdi.
Dikkat et, yavaş yap.
Evet.
Evet.
Şunları doydurmuş bir.
Abla da yaptı.
Ben de en dolayı hangisiydi?
Sıra sende. Gidiyor. Meva yıkılacak.
İyi de bana yer kalmadı. Heh, bu.
Yavaş.
Şimdi
Yavaş.
Niye bunda ceza yok?
Ablası sıra sende.
Aşağıda bir şunun ceza var. Ona da başı bunu bunu.
Sen kaybedersen ne olacak?
Ceza var mı?
Yok, cezalı yapmayalım bunu.
Niye? Niye?
Tamam, bu sefer ceza vermeyelim. Hadi sende sıra.
Ne? Hey, ben kazanacağım.
Yavaş.
Nereden alacağımı düşünüyorum. Hey, düzeltmedim.
Tamam, elleme, elleme. Düşecek.
Zaten düşer. Hey.
Yavaş gidiyor.
Of.
Yavaş yavaş.
<laughs> Oh. Niye bunu güzel yapmıyor sen ne? Ay.
Hadi koy.
Şimdi Asya ablam kaybedecek. Alacağı yer yok. Şimdi ben
Bak kenarlardan alabilirsin.
hangi alanında? Bu olmaz bu şart.
O olmaz, evet.
Bu olur. Hangisi olur?
Şu olur bak.
Bu tutuyor mu? He.
Evet.
Ben ittim ona. Tamam. Oo, ben hiç devirmeden yapıyorum.
Yavaş, tamam. Elleme. Elleme, düşüreceksin. Aferin.
İki tane ya. Bu taştaydı anne. Bunda. Bu da değil mi?
Hı hı. Evet, sıra sende.
Hey sen bakmayacağım. Sana oynayacağım.
Hadi koy kızım. Asya'cığım sıra sende.
Yapamayacağım. Oh. <laughs> Yukarılardan almak.
Abla düşürecek şimdi. Abla kaybedecek.
Tüh, düşürmedi.
Düşünürüz değil mi?
Düzgün koymadın ama ablası.
Hep sen yamuk yapıyorum. Benim şansım var. Düşmeyecek yerler.
Senin şansın var mı?
Evet. Çünkü ben düşürmeden yapıyorum.
Gidiyor.
<laughs> Niye bunda ceza yok anne?
Yavaş.
Niye de yok?
Bu seferlik yapmayacağız ceza dedim kızım.
Oy.
Aferin. Ablanın işi zorlaştı.
Evet, zorlaştı, zorlaştı, zorlaştı. Ama bu yerlerden alabiliriz, bu yerlerden alamayız. Evet, şuradan.
Tutmak yok.
Tutmak yok, tek elle.
Ablası tutmak yok. Tek elle yapacaksın.
Çünkü ben tek elle yaptım. Değil mi?
Gitti.
Hey! Bir.
Kim kazandı? Meva kazandı. Tebrik ederim Mevacığım. Ablanı yendin.
Evet.
Hadi bakalım görüşürüz diyelim şimdi.
Görüşürüz.